Şu an piyasada olan birçok kişi sadece airdropları kullanarak binlerce dolar para kazanıyor. Peki arkadaşlar, bu nasıl oluyor? Buna geçmeden önce airdrop nedir? Onu kısaca bir tanımlayalım. Airdrop kısaca arkadaşlar hediye. Bazı blockchain'ler mesela hayata geçmeden önce test döneminden geçiyor. Bu test döneminde de blockchain'i kullanıp bunlara katkı sağlayan kişilere de hediyeler gönderiliyor. Tabi arkadaşlar, bunu sadece blockchain projeleri olarak düşünmeyin. Borsalar da veriyor, projeler de veriyor, N F T projeleri de veriyor, alsat platformları da veriyor. Ve işin güzel yanı arkadaşlar, bunlara katılmak tamamen ücretsiz. Şimdi diyeceksiniz ki ya Tarık, bunu tamam, bunlara katılmak ücretsiz de bunları nereden bulacağız? Nereden arayıp bulacağız? İşte bu videoda arkadaşlar size iki tane yol göstereceğim ve bütün airdroplar karşınızda olacak. Sizin tek yapmanız gereken arkadaşlar oralara gitmek, görevleri yapmak ve daha sonra beklemek. Şimdi arkadaşlar hemen bilgisayara geçiyorum. İlk web sitemiz arkadaşlar biliyorsunuz siz de coin market cap nokta com. Burada arkadaşlar coin takipleri vesaire birçok analitiği bulabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar products bölümü var. Ve şurada gördüğünüz gibi campaigns bölümünde free airdrops bölümü var. Yani bedava airdroplar, hediyeler. Daha sonra gördüğünüz gibi burada ongoing airdrops, yani şu an hali hazırda süren airdroplar. Bunlara katılabilirsiniz. Ve arkadaşlar upcoming airdrops var. Upcoming de yaklaşan, yani yakında başlayacak. Burada arkadaşlar kaç kişinin katıldığını, kaç tane kazanın olacağını ve ne kadarlık bir ödül dağıtılacağını vesaire yazıyor. Ve diyor ends'in diyor, hani dört gün sonra bu bitiyormuş mesela. Hani sizin buraya gelince yapmanız gereken arkadaşlar şuradan bakacaksınız. Bence zaten hepsine katılın yani. Nasıl olsa bedava, bir şey kaybetmiyorsunuz. Mesela arkadaşlar bazıları kendi coinlerini veriyorlar. Mesela şu B B C isminde kendi coin'ini dağıtıyormuş. Bazıları N F T dağıtıyorlar. Şimdi mesela arkadaşlar şu en üsttekine tıklayalım. Bakın arkadaşlar tokenin fiyatı vesaire yazıyor. sıfır nokta sıfır beş dolar, yani şu anda beş sent civarlarında. Ve daha sonra arkadaşlar burada airdrop bölümüne geldiğinizde burada görevler yazar. Ancak arkadaşlar sizin bu airdrop'a katılmanız için ilk başta CoinMarketCap'e giriş yapmanız lazım. Girişi de nasıl yapacaksınız arkadaşlar? MetaMask cüzdanınızla yapabiliyorsunuz ya da mail adresinizle hani basit bir üyelik alıyorsunuz. Daha sonra arkadaşlar şurada how to participate, yani nasıl katılınır bölümü var. Mesela read more diyelim. Buraya gidin diyor. İşte CoinMarketCap'in web sitesine. İşte diyor B, Bull B T C Club, burayı arayın diyor bu tokeni. Bunun diyor mesela watch list'e ekleyin diyor. İlk görev buymuş işte. Watch list'e eklemek. İkincisi arkadaşlar bunların Twitter hesabını takip edeceksiniz. Üçüncüsü Telegram'a, Discord'a vesaire gireceksiniz. Daha sonra arkadaşlar şuradaki formu doldurup B S C adresinizi buraya yazacaksınız. Ve diyor ki arkadaşlar ödüller ne zaman dağıtılmaya başlayacak? Bu süreç bittikten yedi gün sonra da ödüller dağıtılmaya başlanacak. Ve diyor ki mesela B B C token nedir? Burada onu açıklamışlar ve şu anda KuCoin'de listeliymiş. Zaten arkadaşlar burada fiyatı da yazıyor. Bütün bunları yaptığınızda arkadaşlar şurada Join this airdrop bölümü açılır sizde. Hani buraya basınca airdrop'a katılmış duruma geliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar bunlara katılmak ücretsizdir. Yani hani kimse CoinMarketCap'e gelip de bu bölümlere çoğunlukla gelmiyor. Genelde coinlerin rankingine vesaire bakıyorlar.
Ancak arkadaşlar ücretsiz yani, hani bunlara katılın. Zaten önce gördük arkadaşlar. İlk başta ApeCoin airdrop oldu. İnsanlar yüz bin iki yüz bin dolar para kazandı. Daha sonra Aptos airdrop oldu. Aynı şekilde bin, üç bin hatta yirmi bin dolara kadar insanlar para kazandı. Onun için arkadaşlar bunları boş geçmeyin. Şimdi arkadaşlar ikinci bizim takip edeceğimiz web sitesi ise arkadaşlar Crew üç nokta X Y Z. Burada arkadaşlar bu web sitesine girdiğimizde hemen direkt aşağı indiğimizde zaten arkadaşlar görüyorsunuz. Airdrop verecek projeleri görüyorsunuz. Hani bunların burada mesela görevleri var. İşte yirmi iki tane görev varmış. on iki tane görev varmış. Bu görevleri arkadaşlar tamamladığınızda siz airdrop yani hediye almaya hak kazanıyorsunuz. Tabi arkadaşlar önce siteye giriş yapmanız lazım. Burada connect bölümüne basıyoruz. Daha sonra neyle giriş yapacaksınız? Discord mu, MetaMask mı ya da farklı bir cüzdan mı? Mesela arkadaşlar ben Discord'la giriş yapayım hemen. Burada zaten arkadaşlar bir ikide olanlar zaten Z K Sync, hani bunu duymuşsunuzdur. Bayağı e, popüler bir airdrop. Millet zaten buna katılıyor. S U'yu da duymuşsunuzdur. Bunun hakkında zaten short video çekmiştik. Şimdi burada yirmi iki tane görev varmış. Hani bunun üstüne tıkladık. Daha sonra arkadaşlar burada cüzdanımızı bağlamamız lazım. Hemen bağlayalım. Şimdi arkadaşlar buradaki görevlere baktığımızda aynı CoinMarketCap'te olanlar gibi. Yani görev deyince korkmayın arkadaşlar. Yok bizi şuradan takip edin. Yok buraya katılın. Aynı şekilde arkadaşlar Discord'umuza katılın. İşte Twitter'dan takip edin. Hani bunlar yaptıkça şunlar da açılacak. Daha sonra arkadaşlar bunları da yapıyor duruma geleceksiniz. Hani bilgisayarın başında boş oturmaktansa, işte TikTok izlemektense vesaire bunları yapın arkadaşlar. İnsanlar binlerce dolar para kazanıyor. Daha sonra arkadaşlar farklı projelere bakalım. Mesela görevler e, nasıl mı? Mesela Cetus'a bakalım. Hani nasıl görevleri varmış. Bakın bu da aynı şekilde arkadaşlar. Yok Twitter'dan takip et. İşte web siteyi bir kere gir bir bak. Discord'a giriş yap vesaire. Şu görevler de açılacak. Hani bunları da yapabilir duruma geleceksiniz. Arkadaşlar bu airdroplara katılmak tamamen ücretsiz. Yani bunlar hediye. Bazı görevleri yapıyorsunuz. İnsanlar proje geliştiriyor. Bu projeyi kullanıyorsunuz. Test ediyorsunuz. Hani sizin bir bildirim göndermenize vesaire gerek yok. Bu iki gösterdiğim web sitesini kullanarak bütün airdropları görebilirsiniz. Teker teker araştırmanıza vesaire gerek kalmaz. Arkadaşlar umarım yararlı bir video olmuştur. Eğer yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen küçük de olsa aşağı bir yorum bırakın. Birazcık etkileşimlerimizi artıralım. Ve arkadaşlar videoda like bırakmayı unutmayın ve kanala da aşağıdan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.